Oluşan Hasan Sözen ve Pi25 metodu ile incelenmesi için gerekli ödeneğin tespit edilerek Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan talep edilmesi ve söz konusu sürecin sağlıklı olarak yürütülmesi temin etmek için biz bu ödeneği protokol ile Erzincan Belediyesi'ne aktaracağız. Bilginiz olsun. Bunu aktarınca ne olacak? 1687 binamız kalmıştı biliyorsunuz. Bu binaların da analizleri yapılacak. Bu analizlerin sonucunda, yani 1687 binanın da analizi yapıldığı zaman Erzincan'da deprem sonrası binalarla ilgili bütün sıkıntıları Erzincan Belediyesi ile birlikte gidermiş olacağız. Bu Erzincan halkının gündeminde olan bir konuydu. Ben huzurlarınızda belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü burada çok büyük destekleri oldu ve bunu da beraber birlikte çözdüğümüz zaman bu 1687 binayı da analiz ettiğimiz zaman insanların zihninde acaba deprem sonrası bu binaların durumu nedir diye bir soru işareti kalmamış olacak.
Akla gelen şehirlerin belki de başında geliyor. Sizin Erzincan'da bir yıldan daha kısa süre içerisinde başlamış olduğunuz görevinizde depreme ve Erzincan'ın birçok konusuna önem vermeniz nedeniyle sizlere biz de müteşekkir olduğumuzu ben söylemek isterim.
Evet, diğerini de getir lütfen. Evet, hocam. Dur, o gitmesin, dursun orada. Huzur için Erzincan.